Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için güzel bir ikinci dereceden denklemler sorusu seçtim. Soru hem ikinci dereceden denklemler hem de eşitsizlik sorusu olduğu için güzel bir soru. Her zaman olduğu gibi soruda kullanacağım formülleri sağ tarafta yazacağım sizin için. İkinci dereceden bir denklemin iki farklı reel kökü varsa deltası neydi arkadaşlar? Sıfırdan büyüktü. Bunu yazdım. Bir de delta neye eşitti ona bakalım. B kare eksi 4ac idi. Bunu da yazdım arkadaşlar. Bir de ikinci dereceden bir denklemin kökler çarpımı yazayım. Kökler çarpımı x1 çarpı x2 eşittir c bölü a'dır. Bunu da yazdıktan sonra soruyu çözmeye başlayabilirim. K pozitif bir reel sayıdır. X kare eksi kx artı 3k eşittir 0 denkleminin farklı reel kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre denklemin kökler çarpımının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Önce denklemin kökler çarpımını bulalım. Yani x1 çarpı x2 eşittir 3k bölü 1'den 3k'dır. 3k'nın alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. O zaman biz k'nın alabileceği değerleri bulmam lazım. Şimdi ikinci dereceden bir denklemin iki farklı reel kökü varsa delta sıfırdan büyük olmak zorundadır. Delta b kare eksi 4ac idi. O zaman eksi k'nın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 3k'nın sıfırdan büyük olması lazım. Düzenlersem burayı k kare eksi 12k sıfırdan büyük olacak. Şimdi bunu k parantezine alırsanız k eksi 12 sıfırdan büyük olur. Bundan arkadaşlar tablo yapmam gerekecek. Tablo yapmak için de köklerini bulmam lazım. K eşittir 0, k eşittir 12. Şöyle küçük bir tablo yaparsam eksi sonsuz, 0, 12 ve artı sonsuz şeklinde. Eşitlik olmadığı için içleri boş olacak. En sağdan k karenin baş katsayısı artı, yani artı ile başlıyorum. Artı, eksi ve artı. Sıfırdan büyük olduğu yerleri sormuş. Artı olan yerleri tarıyorum. Yani benim k dediğim ya eksi sonsuzla sıfır arasında olacak birleşim ya da 12 ile artı sonsuz arasında olacak. K pozitif tam sayı dediği için K arkadaşlar 12 ile artı sonsuz arasında olmak zorunda. Şimdi 12 ile artı sonsuz arasında dediğim zaman x1 çarpı x2 yani 3k'nın alabileceği en küçük değer 12 olsa, bakın 12 olsa 3 çarpı 12'den 36 yapar. Ama 12 kümeye dahil olmadığı için arkadaşlar x1 çarpı x2 büyüktür 3 çarpı 12 diyeceğim. Yani x1 çarpı x2 büyüktür 36 olacak. 36'dan büyük en küçük tam sayı da 37 olmuş olur. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.